Arkadaşlar diğer bir konu, bakın yıllarca bu kurumda sendikacılık yapılıyordu. Ve ben şunu çok iyi biliyorum. Burada beni çok iyi tanıyan dostlarım var. Benim yetmiş dört yaşında bir anneciğim var. Postacı bizim evimize geldiği zaman evimizin baş köşesinde otururdu. Hala baş köşesinde oturuyor. Benim postacı arkadaşımın anıları var, hatıraları var, yaşadıkları var. Sendika bu. Sizlerin anılarını, sizlerin hatıralarını Sayın Bakan'ın katılacağı, hatta il birincilerini bu ülkenin başbakanıyla buluşturup hatıralarınızı, sorunlarınızı orada da paylaşacağız diyorum arkadaşlar. Yani postacının anıları diye şurada afiş var. Şu afişi alabilirsek postacının anılarıyla ilgili şu afişte yazıldığı gibi her arkadaşım,
Bir dakika dur abi.
çok güzel. Şu arkadaşlar, postacının anıları denilen şu olayı biz çok önemsiyoruz. Burada Sayın Bakan katılacak, genel müdür katılacak, çeşitli insanlar katılacak. Onlar katılacak da ne olacak? Bizim hatıralarımız, bizim anılarımız, bizim sıkıntılarımız onlarla paylaşılacak. Dolayısıyla onlar da bu sessiz çoğunluğun sesine kulak verecek, cevap verecek.